Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. Geçtiğimiz pazar günü Almanya'nın Köln şehrine gitmek üzere İspanya'nın Jerez de la Frontera şehrinden havalanan Avusturya sivil havacılığına kayıtlı Cessna beş yüz elli bir tipi özel jet, İspanya hava sahasını terk ettikten sonra Fransa, Lüksemburg ve Belçika üzerinden ilerleyip Almanya hava sahasına girdi. Ancak uçak İber Yarımadası'nı geçtikten sonra hava trafik kontrolörleri kokpitle temasını kaybetti. Cessna beş yüz elli bir beklenenin aksine nihai varış noktası olan Köln'e inmek yerine Baltık Denizi üzerinde uçmaya devam etti. Kalkıştan dört saat elli dört dakika sonra Letonya'nın Ventspils şehri açıklarında Baltık Denizi'ne düşen uçaktan alınan son veriler dakikada sekiz bin feet hızla dalışa geçtiğini gösteriyor. Uçağın yetmiş iki yaşındaki Alman iş insanı Karl Peter Griesemann'ın uçağı olduğu ortaya çıktı. Alman Bild gazetesine göre uçak tek pilotlu operasyonlar için özel bir sertifikaya sahipti. Kaza sırasında pilot koltuğunda Griesemann'ın kendisi otururken eşi Julian, yirmi altı yaşındaki pilot eğitimi alan kızı Liza ve kızının erkek arkadaşı Paul de uçaktaydı. Uçaktaki dört kişi de kazada yaşamını yitirdi. Uçak denize çakılmadan önce Fransız, Alman ve Danimarkalı savaş uçakları irtibat kurulamayan uçağa bir süre havada eşlik etti. Savaş uçaklarının pilotları kokpitte pilot göremediklerini raporladı. Uçak Fransa hava sahasındayken pilotun kuleye uçakta kabin basınçlandırma sorunu olduğundan bahsettiği de söyleniyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda üretilen uçakta kazanın nedenini belirlemeye yardımcı olabilecek bir kara kutuda bulunmadığı iddialar arasında. Elimizdeki kısıtlı bilgilere dayanarak kazanın nedenine ilişkin tahmin edebileceğimiz en akla yatkın senaryo şu. Uçakta bir sebebe bağlı olarak kabin basıncı kaybı yaşandı. Uçaktaki herkes hipoksi nedeniyle bilincini kaybetti. Otopilot kontrolünde yoluna devam eden uçak yakıtı bitene kadar seyrini sürdürüp en sonunda motorları durduğu için denize düştü. Kaza ile ilgili yapılacak detaylı inceleme süreci sonunda kazanın nedenleri ortaya çıkacak. Uçak düşmeden önceki son uçuşunu da yirmi yedi Ağustos'ta Köln'den Jerez'e yapmıştı. Ardından sekiz gün boyunca burada yerde bekledi. Uçaklarda kabin basınçlandırma sistemine insanların yeterli nefesi alamayacağı kadar yüksek irtifalarda seyreden uçaklarda ihtiyaç duyuluyor. Yerden yükseldikçe atmosfer basıncı ve havadaki oksijen miktarı düşüyor. Uçaktaki yolcu ve mürettebatın temiz ve sağlıklı nefes alabilmesi ve yaşamsal fonksiyonlarını sürdürebilmesi için kabinin basınçlandırılması gerekiyor. İnsan sağlığının sekiz bin feet yani yaklaşık iki bin dört yüz metre irtifaya karşılık gelen atmosfer basıncına uyum göstermekte zorlanmadığını gösteren bilimsel verilerden ötürü yolcu uçaklarının çoğunda uçuş esnasındaki kabin içindeki hava sekiz bin feet irtifadaki havaya eşdeğer şekilde basınçlandırılıyor. Yeni nesil uçaklarda kabin basıncı altı bin feet şeklinde ayarlanıyor. Ortamdaki havada bulunan oksijen miktarının yaşamsal seviyenin altına inmesiyle ortaya çıkan hipoksi önce hafif sonra ağır bilinç kaybına neden olurken oksijensiz kalınmaya devam edilirse ölüme yol açıyor. Uçak kabinlerinin neden ve nasıl basınçlandırıldığını daha önce başka bir videomuzda detaylı şekilde anlatmıştık. Kabin basıncında yaşanan kayıp nedeniyle bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin beş yıllarında da iki farklı uçak kazası daha yaşandı.
yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda ünlü golf oyuncusu Payne Stewart'ın da içinde bulunduğu Learjet otuz beş modeli iş jeti Orlando'dan Dallas'a gitmek üzere kalkış yaptı. Uçak kalkışın ardından Dallas'a doğru yönelmedi ve kuzeydoğuya doğru uçuşuna devam etti. otuz dokuz bin fit seyir irtifasına tırmandıktan sonra uçakla iletişim kesildi. Uçağı kontrol etmek için kalkan savaş uçaklarındaki pilotlar buğulanma ve buzlanma nedeniyle kokpit camından içeriği göremediklerini ama uçakta fiziki bir hasar tespit edilemediğini rapor etti. Uçak savaş uçaklarının eşliğinde ve otopilot kontrolünde seyrine devam etti ve kalkıştan yaklaşık dört saat sonra yakıt bitmesi sonucu motorları sustuğu için Güney Dakota'daki bir boş tarlaya düştü. Kazada uçakta bulunan dört yolcu ve iki pilot yaşamını yitirdi. Kazayla ilgili yapılan detaylı incelemeler sonunda pilotların basınç kaybı yaşadığında neden oksijen maskelerini kullanıp uçağı emniyetli irtifaya indiremediklerine dair bir açıklama yapılmadı. Ani basınç kaybı durumlarında pilotların oksijen maskelerini çok hızlı bir şekilde takmaları gerekiyor. on dört Ağustos iki bin beşte ise Atina üzerinden Prag'a gitmek için Güney Kıbrıs'ın Larnaca Havalimanı'ndan kalkış yapan Helios Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi yedi yüzün kokpitle iletişimi kesildi. Uçağın durumunu kontrol etmek için savaş uçakları havalandı. Uçağın pilotlarının bayılmış olduğu tespit edildi. Uçak Yunanistan'ın Grammatiko kenti yakınlarında yakıtı bittiği için düştü. Uçakta bulunan yüz yirmi bir kişi yaşamını yitirdi. Kabin basıncı kaybına uçuş öncesi yapılan bir bakım hatasının neden olduğu ve pilotların da uçuş öncesi checklistlerini eksik uyguladıkları ortaya çıktı. Kazanın yaşandığı seferden önce uçaktaki kapılarla ilgili bir şikayeti gidermek için uçağı manuel olarak basınçlandıran teknisyen sistemi test ettikten sonra kokpitte bulunan kabin basınçlandırma panelindeki hava çıkış valfi kontrolü selektörünü yeniden otomatik konuma alması gerekirken manuel konumda bıraktı. Kokpit ekibinin uçuş öncesi checklistlerinde bu valfin oto durumunda olduğunun kontrolü yer alsa da pilotlar bu kontrolü atladı. Uçağın gövdesinin arka kısmında bulunan hava çıkış valfi yarı aralık durumda sabit kalan uçak bu haliyle kalkış yaptı. on iki bin fit irtifa geçilirken kabin irtifası düşük sireni çalmaya başladı. Kokpit ekibi tırmanmaya son verip alçalmaya başlaması gerekirken sirenin çalışmasının kalkış konfigürasyon ayarlarından kaynaklı bir uyarı olduğuna karar verip tırmanmaya devam etti. Bu arada başüstü panelde yanan yetersiz ekipman soğutması uyarısı ile ilgili olarak havayolunun bakım kumanda merkezi ile iletişim kurulmuştu. Hava çıkış valfi selektörünü manuel konumda unutan teknisyen o anda kumanda merkezinde nöbetçiydi. Kokpit ekibine üst üste hava çıkış valfi selektörü otoda mı kontrol edin diye ısrarlı şekilde sorsa da hipoksinin etkileri başladığı için şuurunu kaybeden pilotlar konuşmayı devam ettiremedi. Uçak on sekiz bin fit irtifaya tırmandığında yolcular için oksijen maskeleri otomatik olarak açıldı. Uçak otopilotla otuz dört bin fit seyir irtifasına çıktı ve Atina'ya doğru yol almaya devam etti. Atina Hava Trafik Kontrol Kulesi Yunan hava sahasına giren yolcu uçağıyla on dokuz defa iletişim kurmayı denese de maalesef cevap alamadı. Kulenin talebiyle uçağın yanına gönderilen Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait iki F on altı savaş uçağı Yolcu uçağının kokpit camından baktıklarında uçağın ikinci pilotunun koltuğunda baygın olduğunu ve kaptan koltuğunun da boş olduğunu gördü. Uçak yakıtı bitene kadar uçmaya devam etti. Ancak uçağın düşmesinin öncesinde yaşanan olaylarla ilgili bugün hala açığa kavuşturulamayan söylentiler bulunuyor. Başıboş şekilde uçan uçağın Atina üzerinde tur atarken kırsal bir bölgeye nasıl düştüğüyle ilgili çeşitli iddialar bulunuyor. Uçağın kalabalık bir yere düşmesini önlemek için savaş uçakları tarafından düşürüldüğü iddiası sonradan yalanlandı. Ancak yakıtı bittiği için düşen bir uçakta düştükten sonra uçağı küle çevirecek kadar büyük bir yangının neden çıktığı bugün hala açıklanabilmiş değil. O gün uçakta ayrıca C P L pilot lisansına sahip bir kabin görevlisi de bulunuyordu. Uçuşun son on dakikasında uçağın kumandalarına kabin görevlisinin müdahale ettiği de biliniyor. Kabin görevlisinin uçağı kontrol etmek için yaklaşan F on altı uçaklarını fark ederek onlara el salladığı da resmi uçak kazası raporlarında yer alıyor. Bu esnada kabin görevlisi tarafından uçak telsizinden yapılan Mayday çağrısı da kayıtlarda mevcut. Evet, Helios kazası uçak kazalarında hep söylediğimiz gibi hataların arka arkaya ve zincirleme şekilde gerçekleşmesiyle bir kazanın yaşanmasının net bir örneği. Geçtiğimiz pazar günü kabin basıncında yaşanan kayıp nedeniyle yaşanan kazalara bir yenisi daha eklendi maalesef. Bu kazaların arkasında hangi ihmaller ve hatalar zincirinin yer alacağı da kazayla ilgili yapılacak araştırmalar sonunda ortaya çıkacak. Her kazadan sonra söylediğimiz gibi umarız ki bu bizim size anlatacağımız son uçak kazası olur. Sizler de kabin basınçlandırma sistemi nedeniyle yaşanan kazalarla ilgili fikirlerinizi lütfen bizimle yorumlarda paylaşın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.